Çocukluk çağında geçirilen ateşli hastalıklar, bunlar kızamık, kızıl, kızamıkçık, kaba kulak gibi bir takım çocukluk çağı hastalıklarının dışında sık geçirilen bademcik iltihapları, ateşli hastalıklar yine bunların hepsi saç dökülmesine sebep olur. Ancak bunlar uzamış saç dökülmeleri şeklindedir ve burada mutlaka saçlar geri gelecektir. Kalıcı bir hasar olmayacaktır saç folikülünde. Çocukluk çağında görülen bazı tedaviler veya hastalık durumları saç dökülmelerine neden olabilir. Anagen effluvium dediğimiz fazın uzamış hali saç telinde ki toksik sebeple olabileceği gibi, örneğin kanser hastalıklarının tedavisinde çocukluk çağında veya inflamasyon hastalıklarında inflamatuar süreçle giden ateşli romatizma gibi, eklemlerin tutulduğu bazı hastalıklar gibi veya ateşle seyreden hastalıklarda olduğu gibi saç dökülmeleri olacaktır. Ancak bu süreç iyileştikten, kemoterapi ya da radyoterapi gibi süreçler geçtikten sonra mutlaka saçların geri gelmesi beklenir.